Things that go bump in the night.
What the? Jesus!
Me.
What a jerk.
Sam B.
Okay.
Shrunken heads, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead, running like a track meet. Scared of nobody, what you motherfuckers want?
You know who I am? Do you have any idea who you're fucking talking to?
Believe me when I tell 'em I'm a boogeyman beast, leave 'em slashed from their head to their feet.
Or maybe you saw me in the playoffs, huh?
Pin prick to the chest of a bitch, well fed, cooking meat, cannibal trying to eat.
I played for the fucking goddamn champions.
I got a zombie army, and you can't harm me. Yeah, who do your voodoo, bitch?
Hey, watch it. Asshole.
Drink blood like a vampire without warning. Who do your voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do your voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do your voodoo, bitch? Let's go. Sam B the Papa Shango, I'm bearing some 80. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a zombie, I put a stake in your head.
Another drunk jerk off who thinks he's God's gift.
Look, you want ghouls, I got fucking platoons.
Stupid git.
Maybe everybody dies, I'm see your ass real soon. Crack bones to the marrow, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck with.
Sir, looks like you've had enough.
I got a zombie army, and you can't harm me.
What's your room number?
Yeah, who do your voodoo, bitch?
I'll make sure you get there safe and sound.
Drink blood like a vampire without warning. Who do your voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Who do your voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do your voodoo, bitch? Let's go.
Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom.
Cut your head off, you leave your motherfuckers dead. I got a zombie army, Sam B. You can't harm me. Who do your voodoo, bitch? Drink blood like a vampire I don't even use no knife.
Yeah. Excuse me, sir. Are you okay?
Who do your voodoo, bitch? I rip your arms off with my bare hand.
Mm-hmm.
Who do your voodoo, <laughs> bitch? Yeah. Smack your mama with it. Who do your voodoo, bitch? Sam B.
Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz Call of Duty'yi bitirdik. Sonrasında çok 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 uzun zamandır oynamak istediğim bir Dead Island oyunu vardı. Bir adada geçen bir korku oyunu. Onunla ilgili bilgilerim var ayrıca. Techland tarafından geliştirilen ve Deep Silver tarafından yayımlanan 2011 çıkışlı aksiyon, korku, hayatta kalma oyunuymuş kendisi. Dead Island Banoi adlı tropikal bir adada tatil adasında geçmektedir. Oyuncular adada çıkan zombi salgınından sağ kurtulan 4 karakterden birini seçerek, ki bir tanesini seçtim ben.
seçerek hayatta kalmaya ve adadan kaçmaya çalışırlar. Oyun birinci şahıs bakış açısıyla oynanıyor ve yakın dövüş silahlarıyla da yapılan çatışmalar ön planda oluyor. Ayrıca karakter geliştirme ve silah özelleştirme gibi RPG unsurları da bulunduruyor içerisinde. Az önce başlangıç introsunu izledik. Şimdi oyuna başladık. Herkese iyi seyirler. 2011 yılında çıkmış ama görüntü kalitesi güzel. Bir şeyler toplanıyor, bir şeyler yapılıyor. Süreçte göreceğiz. Hadi bakalım.
This is Hotel
En son bizi odaya götürmüşler hatırlarsınız introda. Odaya geldiğimizde de bir küçük demlenmişiz kardeşim burada. Haydi bakalım. Merhaba.
This is Hotel Emergency Broadcast System.
Oo.
Immediately.
What we got here?
Safety
Birinci bölüm, ikinci bölüm diye bir önceki oyun gibi sınıflandırmayacağım. Bir saatlik oynayıp işte bunu ilk yarıya veya işte 3'e 4'e böleceğim. Bilginiz olsun. Ona göre müsait oldukça bakmak isterseniz bakarsınız.
Immediately. Follow signs to the nearest For safety reasons, all elevators are offline.
Burası kapalı. Buradan giremiyoruz.
Please remain calm.
Toplama olayı güzel. Hızlıymış. F ile toplanıyor.
Please leave your apartment immediately. Follow signs to the nearest staircase. For safety reasons, all elevators are offline.
Genelde ilk oyuna başladığınızda bir jump scare falan olur. O yüzden biraz korkmuyor değilim. Bir sürü şey toplattırıyor bize. Bunu ne yapacağız? Mouse'u geri çek, ileri çek. Heh, tamam.
System. Leave your apartment immediately. Follow signs to the nearest safety reasons, all elevators are offline.
<clears throat>
Please remain calm and follow the instructions of
Merhaba. Aa, diğer tarafa geçtik.
This is Hotel Emergency Broadcast System. Please leave your apartment immediately.
Yalnız insanlar kaçamadan valizleri bırakmışlar yani.
Follow signs to the nearest.
Kaçamamışlar.
This is Hotel Emergency Broadcast System. Please leave your apartment immediately. Follow signs to the nearest staircase. For safety reasons, all elevators are offline. Please remain calm and follow the
Çizimler güzel. Çizimleri beğendim. Alo. Aa bak.
Kaos. Abla aşağı düşmüştü en son. Aşağı bakamıyoruz. <clears throat> Boğazım biraz kötü bugün.
Let's open this up.
Bu taraftan gidiş yok muhtemelen. O yüzden şunlara da bakayım. Tamam. Yoruluyoruz. Güzel. En sevdiğim. O ne la?
I can see you through the camera. Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. <clears throat> Now.
Sanırım güvendeyiz. Yukarıda az daha bizi paketliyorlardı ama iyiyiz burada. Hemen toplayalım şunları. Vallahi bu tip oyunlarda toplamak zorundayız kanka. Yani yoksa geri kalırsın yani. Gelişemezsin.
Feeling strong.
Oğlum o nasıl bir seviye atlama şekli? Korktum ya. Parçalamışlar bildiğin, baksana. Orada birileri var.
It's the infected! Run! Run for the storage room!
Ananı geliyorlar lan. Koş.
Just a bit farther.
Ananı avradını. Ses çok yüksek ya. Aklım çıkıyordu az daha.
The lifeguard said no. You heard what he said. You hear what's going on out there? You want one inside here?
I'm doing it.
No!
Didn't I bloody tell you?
Move! No, stop! Wait!
Hey! Can you hear me? Do you understand what I'm saying? Nod your head. Nod your bloody head! I ain't asking you again. Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner.
Do you know how close we came to bashing your head in?
Merak etmeyin kadın, sizi kurtaracağım. Ne yaptın?
Those things came for us and why don't you do something? Why won't anyone help him?
There's nothing.
Just let him.
Dışarıdakilere yardım et. Dışarıdakilere yardım et dedi.
You going out there? Are you nuts?
You're not gonna help. Get the hell out of the way.
You at least have a weapon? You need to find a weapon.
Dışarısı çok uygun değil diyor. Öncelikle diyor silah alman gerekiyor. Sanırım bunu verecek bana. Evet, tamam.
All right. This is fucking crazy. On three. 1, 2, fuck it, 3!
Bir saniye abi, şimdi bir ayrılalım. Şöyle bir uzaklaş. Şimdi ne yapabiliyoruz? Tekmemiz var. Şöyle. Şöyle iki. Şöyle bir. Şöyle bir. Adam öldürecek ya.
They're coming again!
Yani. Başlangıç için iyiyiz bence.
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
Evet, sahne 1'deyiz. Bakalım neler olacak.
Are you there? Hello? Can you hear me? Shit. Hello?
We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives.
There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation, by air, by sea, but first you need to get here, to me.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? God damn it. We didn't think you were gonna make it.
Evet.
No thanks to you.
Sanırım oyunda TP kazanıyoruz. Yetenekler geliştiriyoruz. Yetenek burası. Şimdi bunları tek tek bakmayacağım. Çok zamandan çalmasın diye. Tahmin ederek hareket edeceğim. Hayatta kalma abi. İlk baş bizim şeyimiz o. Hayatta kalmadan devam. Bu ne? Alınan hasar artışı. Yağmalanan parayı artırır. Para. Para dursun. Alınan hasar dayanıklılığı çevirme şansı verir. Bu olur. Ha, ama basacak bir puanımız yok. O yüzden yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Evet dayı.
Name's John Sinamoi. I'm the head lifeguard here. The voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. Said you were resistant to whatever this is. I didn't believe it, but then I found you and I saw the bite marks. You got no symptoms, but <laughs> those aren't love bites, are they?
The Last of Us gibi bir şey olduk herhalde.
Look, I don't know who you are or how you know that guy on the radio, but he's our only connection with the outside world. We keep losing the bloody signal. We have a monsoon coming. So here's the thing. We need to move everybody to the main lifeguard station. There's an ambulance there and more equipment and a stronger radio with an antenna. I hate to ask, but we can't do this without you. Will you help me?
Bungalow'da can kurtaran kulesinin anahtarını getir falan filan. Ödül TP.
I'm up for it.
Tamam hadi.
Good. First off, we need an access card to get past the security gate. Mine's in my room. With all the commotion, I forgot to take it with. It's in bungalow 11, by the pools. Take a weapon and watch yourself. You may be immune.
Eyvallah kardeş. Rahat ol bende. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Aile oğlum burası.
We'll deal.
Aile bungalovu. Şöyle biraz bakalım.
You kill them all?
Belki toplayacağımız bir şey vardır içeride.
This is the end of days. Judgment Day.
Enerji içeceği. Ne olduğunu şu an bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Dayı ne yaptın?
Yeah, everybody was... Why the hell did I stay here with Sinamoi?
Aha.
I should have listened to Maggie and left with James and the others. Maybe there's still time to find them. If you're out there and you see Maggie and the others...
Yeah.
Yaparız. Hallederiz.
Thanks. I'll be here. Because, I mean...
Tamam kardeş. Gözlüğünü beğendim. Geldiğimde gözlüğünü alacağım senin kardeş. Oldu o zaman.
It's in the book of Revelations.
Başka bir şey kaldı mı?
Thank God we found you.
No thanks to you.
I didn't see you out there.
Ortam temiz. Bunların hepsini toplayacağız sanırım. Abi her şeyi toplayacağız ya. Öyle söyleyeyim ya. Bunu ne yapıyoruz? Ha, bu fırlatılabilir. Anladım. Hasar veriyor ve patlayabiliyor. Çok kısa bir videosunu izlemiştim oyunun çünkü önceden. Biliyorum yani. Hatta şöyle. Değil mi? Aynen. Bu patlayabiliyor. Şimdi şunları bir toplayalım baba. Şimdi biz nereden gideceğiz? Tam olarak onu bilmiyorum ama. Şimdi basit mantık. E'ye bastığımızda tekme atıyor. Şöyle. O tekme bizim yorgunluğumuzdan çalıyor. Lakin kafaya hani şu şekilde tekme atabilirsek zombi yere düşüyor ve öldürmesi daha kolay oluyor. Biz bu taraftan gideceğiz değil mi? Öncelikle. Şimdi enerji içeceği. Sanırım can veriyor ama canımızı da göremiyoruz. Onu da süreçte göreceğiz diye düşünüyorum ben. Şimdi şuradan görevler kısmına bir bakalım. Lan bu seçtik herhalde şu anda ama bilmiyorum. Hadi bakalım.
Let's see what we got.
Selamünaleyküm kardeş. Ya bir şey söyleyeyim. Yavşak bir şey soracağım. Al karım. Herkes düşman abi. Tamam mı? O şekilde oynayacağız. Herkes düşman. Yani. Ver baba. Buradan gidiş yok. Buradan gidiş yok. Ya iyi, en azından böyle sakin olması iyi yani. En azından. Ha, bunlardan sanırım çok var oyunun içerisinde. Bir sürü şey aldık. Bunu kullanalım. Bu kırılsın bir. Bir kırılsın abi.
Her şeyi depolayabiliyor herhalde. Depolayabildikçe depolayacağız hepsini. İlla ki kullanılır bir noktada. Zaten kırılabilen şeyler bunlar. Tamam. Aynı hataya düşmeyeceğim. Aynı hataya düşmeyeceğim. Ama ölüş şekli bile çok sesli yani. Burada. Ne oldu? He?
What the hell is this?
Çakal seni. Oğlum siz kiminle dans ettiğinizi bilmiyorsunuz anlaşılan. Tamam. Burası tamam. Devam ediyoruz. Aynen baba. Zıplayıp vurdum mu paket oluyorlar. Gel.
You'd better.
Ya bırak. Artist. Tamam kardeş çık. Haris.
Oh, fuck. Fuck. Jesus Christ. If you hadn't come along. You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
Hadi. Evet, göster hadi.
Maybe you'll find something that'll come in handy.
Tamam. Buralar safe zone. Sakin. Bir problem yok. Bura mı? Oo, abi böyle bir yerde yaşadığını düşünsene ya gerçek hayatta.
There's a table inside you can use to repair your weapons.
Topla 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 topla. Burada çok vakit harcamayacağım.
Look, take whatever you want.
Şuraya bakacağım, sonra buradan devam ediyoruz. Evet. Girdik içeriye, bir şeylere baktım ama çok bir işe yarayacak bir şey yoktu, o yüzden çok dediğim gibi vakit harcamadım yani. Ama kombatı, dövüşmeyi öğrendim çok hızlı bir şekilde. O yüzden bu bizim işimize yarayacak. Şurada bir şeyler var. <laughs> Aa, bir şeyi bıraktı, bir şeyi aldı. Güzel. Tamam. Devam ediyoruz. Yarar mı? Ne oluyor lan?
What's wrong with you?
Bunlar koşuyordu. Ben bir şey deneyeceğim. Tamam. Tam düşündüğüm gibi abi. Bak bunlar mesela koşmuyor. Şuraya bakalım. Bura bayağı kalabalıkmış yalnız. Kafaya vurduğumda ekstra hasar.
I don't believe this.
Bıçak mı var lan senin elinde?